Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda G T A beşin e, PlayStation iki, P S, P S iki için e, versiyonunu deneyeceğiz. Bakalım e, ne kadar e, G T A beşe benziyor, benziyor mu, benzemiyor mu, belki de hiç benzemiyor. Onun hakkında iki tane video çekeceğiz G T A beş ile ilgili. Birincisi bu normal olan G T A beşi e, deneyeceğiz. Bu videomuzda, diğer videomuzda ise ikinci bir versiyon olan farklı bir versiyon var. Onu deneyeceğiz. Umarım gerçekten G T A beşe benziyordur. Hani sizlere fikir vermek açısından bu videoyu çekmek istedik. Şimdi arkadaşlar bu G T A beşi bir açalım, bir bakalım gerçekten benziyor mu, benzemiyor mu? Ee, hani yorumlar kısmına belirtin. Ayrıca e, dediğim gibi e, farklı bir versiyon daha var. Onu da deneyeceğim. E, fikir vermek açısından sizler için e, en azından bir öncü olma açısından e, oyunu temin ederken ona göre e, bir referans olma açısından bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca e, P E S iki bin yirmi dört de var. E, onu da e, eklemeye, videosunu çekmeye çalışacağız. Umarım güzel bir video olur. Haydi e, oyuna geçelim. Şimdi oyunumuz bu arkadaşlar. Hemen açalım oyunumuzu. Oyunumuzu açıyoruz. Evet, oyunumuz açılmaya başladı. Bakalım ne kadar G T A beşe benziyor. Şimdi arkadaşlar normalde PlayStation iki versiyonunda e, orijinal G T A beş yok diye biliyorum. Modlanmış bir şekilde farklı oyunları modlayıp bu şekilde yapıyorlar. E, bakalım. Telif nedeniyle e, bu sesi kıstım. Bilginiz olsun. Bir önceki videomuzda bir video daha çekmiştik. Onunla ilgili e, bazı linkler falan veriyorduk. Nerede indirilmesi gerektiği konusunda. E, ihlal nedeniyle o videomuz kaldırıldı. O nedenden dolayı bu videoyu tekrar çekmek zorunda kaldık. Bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar izlemiştir diğer videoyu da. O konuda da bilgi vermek istedik. E, demek ki bir sıkıntı var. E, o videomuzu kaldırdılar. Bilginiz olsun. Takipte kalırsanız bu tarz e, güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar biraz ses verelim, bir bakalım. Heh, yapma ya.
Çok kötü. Arkadaşlar <laughs> ee, bir önceki videomuzda da şöyle gösterelim. Ee, bunu dediğim gibi e, bunda sıkıntı var. Şöyle bir ilerleyelim.
Take your bullshit someplace else.
Ne kadar benzetmişler ona bakmaya çalışıyorum. Bana kalırsa hiç benzetmemişler zaten de. Hani en azından kısa yol tuşları falan filan onlara bakmaya çalışıyorum. Yok arkadaşlar, birebir e, G T A San Andreas'ı girişini değiştirip açılış kısmını değiştirip tekrar G T A beş olarak yayınlamışlar arkadaşlar. Bunda sıkıntı var arkadaşlar. Bu tarz e, oyunu temin ederken dikkat edin. İçeriğine tam bir bakın. Bunda sıkıntı var. E, dediğim gibi bunu G T A e, San Andreas'tan modlamışlar. Aslında birebir aynısını yapmışlar da bilginiz olsun. E, diğer videomuzda şöyle bir kısalım. Arkadaşlar bunu oynamamıza zaten gerek yok. Göstermemize gerek yok. Çünkü birebir G T A San Andreas yaptıkları için. E, ikinci bir video çekeceğiz. O videoyu da e, takip ederseniz ikinci videomuzda ise e, diğer versiyonu deneyeceğim. Bu video uzun olmaması açısından, e, bilgi vermek açısından bilginiz olsun. Şimdi bu videoyu burada kesiyorum. İkinci videoyu e, çekelim. Ona bakalım. Takipte kalalım. Kanalımıza bakalım. Herkese iyi çalışmalar.